Kim birinci olmuştu söyleyeyim. Bir tane Golden vardı. Golden birinci olmuştu tabii ki. Bilenler var aramızda.
Hatırlıyor musunuz o seneyi?
Hatta o köpek şu an zaten yaşamıyor.
Öldü mü? Onu bilmiyorduk bak, onu da öğrenmiş olduk. Abi sahne senin. Çocuklar çok yetenekli, çok güzeller, çok heyecanlılar. Güzel bir program olacak. İyi seyirler diliyorum efendim hepinize.
Evet, hoş geldiniz çocuklar. Uyuyorsunuz ya. Hoş geldiniz. Beğenmedim. Hoş geldiniz. Çok güzel, süpersiniz. Ben içinizden illüzyon gösterisinde kızlardan ve erkeklerden sahneye çıkaracağım. İlk başta çok güzel bir şov geliyor. Acaba kimi kaldırsam içinizden? Ama ayağa kalkanları seçmeyeceğim. Şöyle bir oturalım, oturalım. Aferin size. Şöyle bir bakalım. Aramızda yanıma gelip şöyle bir okus pokus yapmak isteyen var mı? Hepimiz istiyoruz tabii ki. Hepimiz istiyoruz. Erkeklerden başlayalım, kızlara doğru gidelim. Eş değerde gideceğiz. Sen gel bakalım. Gel. Evet, bir alkışlayalım arkadaşımızı.
يا جماعة أنا شايف كائنات.
Evet. Koş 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 koş. Dikkatli yavaş gel. Alalım seni böyle. Bir tanışalım. Hoş geldin. Adın ne?
Emir.
Emir. Şimdi kaçıncı sınıfa gidiyorsun sen?
4.
Hangi okuldasın?
İlkokul.
İlkokuldasın. Pekala. Sabah kahvaltı yaptın mı?
Evet.
Ne yedin? 3 tanesini söyle.
Melemen.
Çok güzel. Bir dakika dur. Ne dedin, ne dedin?
Melemen.
Süper. 2.
Simit.
3. Çay içmedin mi?
Bir de poğaça.
Poğaça. Çay içmemiş yani. Kuru kuruya içme. Ama şöyle yapıyoruz. Arkadaşımız sabah kahvaltısında menemenin arasında kocaman bir cisim yutmuş. Bakalım mı? O zaman müzik gelsin, hareketli müzik. Gösteri başlasın.
يا جماعة أنا مش لاقي تليفوني، يا جماعة بيرن هناك ما تجيبوهولي، يا جماعة سلاحف النينجا طلبوني، يا جماعة أنا شكلي خربت فوقوني. ولاعة، حد يجيب الولاعة، ولاعة، ما حد يجيب الولاعة، يا جماعة حد يوطي السماعة، مش عارف أبص في الساعة.
Evet. Ya bu ne ya? Sabah sabah bu yenir mi?
Abi yemişim.
Ya nasıl yedin sen bunu? Afiyet olsun. Bunun adı ne?
İp.
Pekala. Bir alkışlayalım arkadaşımızı. Teşekkürler, geçebilirsin şimdi. Şimdi gelelim diğer gösterimize. Şöyle kızları artık şimdi erkeklerden seçtik. Sıra sıra gideceğiz. Eş değerde. Acaba kızlardan şöyle küçük olanlardan kimi seçsem? Seni mi? Yok, seni almayayım. Daha sonra alacağım seni. Evet. Sen gel bakalım. Elindekini bırak arkadaşına. Oho, çok güzel bir gösteri geliyor.
Ne dedin?
Susar mısın oğlum? Ne yapıyorsun? Ne dedin, ne dedin?
Bana ne?
Oğlum sus. Aa, çok ayıp. Çok yaramaz gerçekten. Evet. Adı İbiş, yaramazlık yapıyor. Orada kola mı içiyor? Şişko oğlum ne yapıyorsun sen? Hoş geldin. Adın ne?
Cemre.
Ay Cemre, çok güzel ismi varmış. Kaç yaşındasın?
7.
Vallahi ben açım, deminden beri kimse yemek vermedi ya. Ben bir şey yemedim. Sen yedin mi?
Yedim.
Ne yedin?
Yumurta.
Sen 7 yaşında mıydın? Pardon, ben bir şey yemedin zannettim. Pekala. Çok güzel bir gösteri gelecek, tamam mı? Sana sihirli asayı verelim. Sihirli asamız nerede? Şöyle bir bakalım. Al bakalım bu sihirli asayı. Şimdi arkadaşlarımızı şöyle bir kurbağaya çevirelim mi, ister misin? Bir daha söyle.
Olur.
Arka tarafta kurbağalı dere var. Çevirdikten sonra kovamız hazır değil mi orada? Toplayacağız. Topladıktan sonra dereye atacağız. Gece 12'den sonra kendi halinize geri döneceksiniz. Kabul ediyor musunuz? Bir dakika, evet diyenler parmak kaldırsın. Hayır diyenler? Tamam, güzel. O zaman senden bir isteğim var. Şöyle bir okus pokus yapar mısın?
Pokus pokus.
Lafa bak. 39. Bu ne? Ya böyle sihir mi olur? Daha sesli. Hokus pokus.
Hokus pokus.
Bir alkış, bir alkış o zaman. Evet, şimdi benim elimde bir tane mum var ama ateşle oynamayı sevmiyorum. Sizler seviyor musunuz? Evet. Tabii ki tehlikeli. Elimde bir tane kırmızı mendil var, doğru mu? Bir dakika. Elimde kırmızı mendil var. Hangi renk İngilizce? Aferin be. Aferin size. Bir alkışlayın bakayım kendinizi. Bravo. Pekala, beyazın rengi neydi?
Vay, o zaman bir alkış daha. Şöyle sihirli mendilimizi alalım, şöyle bir kapatalım. Hazır mısın? Hadi bakalım. Bir okus pokus yapıyorsun. Okus pokus. Bir de ben yapayım bakalım. Langos, ligandas, vondas. Afiyet olsun. Nerede? Nerede? Allah Allah. Kayboldu. Bir alkış yapalım. Evet, teşekkürler, geçebilirsin. Gelsin, gelsin.